Ve malumunuz mübarek Zilhicce ayına ramak kala e, inşallah Teala Rabbim şu mübarek ayı hayırlı geçirenlerden eyler. Ve öyle mübarek bir ay ki işte kurbanları keseceğiz. Efendime söyleyeyim kurbiyetimizi, yani Allah'a yakınlığımızı göstereceğiz. Rabbim e, şu mübarek ayı güzel geçiren, hayırlı geçiren, istifade eden kullarından eylesin. Tabi kurban keseceğiz de kurbanın sevabı nasıldır? Kurban nasıl bir ibadettir? Ee, kurbanın Allah kesen kişilere kurbanın karşılığında neler veriyor? Ona böyle bir göz atalım. Ee, buna e, göz atarken bize kim anlatsın bu konuyu dediğimiz vakit karşımıza en güzel anlatan kişi Hazreti Ali keremallahu veçhe, e, tabi ilmin kapısı. Resulullah aleyhissalatü vesselam onun hakkında ne demişti? Ena medinetul ilmi ve aliyyun babuha. Ben ilmin şehriyim, İmam Ali ilmin kapısıdır. İlmin kapısı buna öyle güzel cevaplar veriyor ki biz kurbanın mahiyetini ondan dinleyelim. Tabi ilmin kapısı nasıl bir kapı? Ona sorular sormuşlar. Ben iki üç aydan beri İmam Ali'nin hayatının üzerinde duruyorum. Bundan evvel bir iki ay Hazreti Ömer radıyallahu anh'ın hayatının üzerinde durdum. Ve şu anda Hazreti Ali'nin hayatının üzerinde duruyorum. Ona sorular soruyorlar. O e, efendime söyleyeyim hariciler geldi. Dedi ya Ali, sen alim olduğunu iddia ediyorsun. Hazreti Muhammed böyle demiş diyorlar. Biz sana soru soracağız. on tane soru soracağız. on soru da aynı olacak. Sen bize farklı cevap vereceksin. Hazreti Ali Efendimiz dedi ki tabii sorunuzu sorun, ben de size cevap vereyim. Dediler ki ey Ali, ilim mi üstündür, mal mülk mü üstündür diye sordular. Hazreti Ali buyurdu ki, dedi tabii ki ilim maldan daha üstündür cevap verdi. Hariciler dedi ki bunun e, delili nedir? Hazreti Ali Efendimiz dedi ki ilim peygamberlerin, mal ise Karun, Şeddat, Firavun ve onun gibilerinin mirasıdır dedi. Bu cevaptan sonra ikinci cevap yine aynı şekilde mal mı değerlidir, ilim mi değerlidir?
Hazreti Ali gene, gene cevap verdi. Dedi, ilim seni korur, mal ise sen onu korursun. İlim seni korur. Mesela bir alim adam bir yerde e, davaya çıktı, bir hakimin karşısına çıktı. Ne yapar? İlmini konuşturur, ilmi onu korumuş olur. Mal mülk, mal mülk seni korumaz. Sen ancak malının, mülkünün başında bekçisindir. Başka ötesine gidemezsin. Ama ilmin varsa ilmin seni korur. Bu cevabı alınca hariciler üçüncü cevaba geçtiler. Ya Ali, mal mı seni mal mı üstündür, ilim mi üstündür? İmam Ali dedi ki mal sahibinin düşmanı çok olur. Ama ilim sahibinin de dostu çoktur. Hangisi hayırlıdır? İlim hayırlıdır. Mesela adam çok zengindir, onun düşmanları vardır. Ama adam alimdir, ilim sahibidir, onun da dostu çoktur. Günümüzde görüyoruz bunları. İmam Ali onlara bu cevabı verince onlar susup kaldılar. Tabi dördüncü olarak dediler ya Ali, tekrar soruyor, soruyoruz. Mal mı hayırlıdır, ilim mi hayırlıdır? Mal harcandığı zaman eksilir. Fakat ilim harcandığı zaman ziyadeleşir, eksilmez. Tabi böyle devam etti gitti. İmam Ali bunların sorusuna ayrı ayrı şekilde cevaplar verdiler. Onlar da İmam Ali'nin büyük bir alim olduğunu anladılar değerli kardeşlerim. Tabi Peygamber ona dedi ki Ena medinetul ilmi ve aliyyun babuha. Ben ilmin şehriyim, Ali bin Ebi Talip ilmin kapısıdır. Ve bu ilmin kapısı bakalım kurban hakkında ne diyor? Dikkat edin, çok önemli şeyler söylüyor. Hazreti Ali radıyallahu anh şöyle anlatır değerli kardeşlerim. Her kim, her kim evinden kurbanlık bir hayvan almak üzere çıkarsa, dikkat edin, tekrar ediyorum. Bir Müslüman evinden kurbanlık bir davar alma namına evinden dışarıya çıktı. Attığı her adım için kendisine on sevap yazılır. Nereye gidecek? Mezat pazarına gidecek. Kurban alacak. İhlasıyla, takvasıyla çıkmış. İmam Ali diyor ki attığı her adım karşılığında ona on sevap yazılır. Ve onun karşılığında on tane de Allah günahını siler. Hazreti Ali anlatıyor Efendimiz. Allah onun on günahını silir. Allah indindeki derecesi de on derece yükselir. Mesela garip bir adamdır. Allah rızası için çıkmış evinden kurban almaya gitmiş. Her adım attığında Allah ona on sevap yazıyor. on tane günahını siliyor. Derecesini de on derece yükseltiyor.
Keseceği hayvanı almak için satıcıyla konuşmaya başladığı zaman, dikkat edin, keseceği hayvanı almak için cambazla konuşur. Onunla pazarlık eder. Onun her bir kelimesini veya her bir harfini Allah ona tesbih olarak yazar. Ne dedi bu davara? iki bin lira, o dedi bin sekiz yüz. O pazarlık konuşmasını Allah ibadet, tesbih olarak kabul ediyor. İmam Ali ilmin kapısı böyle cevaplar veriyor ve o pazarlık ettiği vakit sanki tesbih ediyormuş gibi, Allah'ı zikir ediyormuş gibi Allah ona sevaplar yazar. Hayvanının ücretini ödediği zaman parasını çıkardı. Davarın parasını verecek. Verdiği her bir dirhem yedi yüz misli sevapla mükafatlandırılır. Mesela iki milyara aldı, Allah iki milyarını iki trilyon olarak onun mahşerde karşısına çıkarır. iki milyarlık bir davar aldı, Allah onu iki trilyon etti ona. İmam Ali Efendimiz böyle buyuruyor. Verdiği her bir dirhem yedi yüz misli sevapla mükafatlandırılır. Kesmek üzere hayvanını yere yatırdığı zaman, Kurban Bayramı gelmiş. Kesmek üzere hayvanını yere yatırdı. Yeryüzünden gökyüzüne kadar ne kadar mahlukat varsa onun namı hesabına tesbih eder, tövbe ederler, istiğfarda bulunurlar. Davarını kesmek için yere yatırdı. Allah yeryüzünü meleklerle onun namına donatır ve o melekler onun namı hesabına tövbe ederler. Ve devam eder. Hayvanı kesip kanını akıttığında, dikkat edin değerli kardeşlerim, hayvanını kesip kanını akıttığında Allahu Teala akan kanın her bir damlasına, her bir damlasına on melek yaratır. Her bir damın, her bir kanın bir damlasına on melek yaratır. Bu melekler adam için, o kesi, kurbanı kesen adam için kıyamete kadar istiğfarda bulunup dua ederler. Etini taksim ettiği zaman, etini dağıttığı zaman her bir lokması için ona bir köle azat etmiş gibi Allah sevap verir. Tabi davarı kesecek ama nasıl kesecek? Buraya çok dikkat edin. Burası çok önemli. Bakın bunu dinlerseniz, dinlerseniz mebal altında kalacaksınız uygulama noktasında. Mebal altında kalmak istemiyorsanız bu konuşmamı dinlemeyin değerli kardeşlerim. Bakın kesilen davarı anlatacağım. Eğer bunu dinleyip uygulamazsanız mebal altında kalırsınız. Mebal altında kalmak istemiyorsanız dinlemeyin.
Kurbanı Hanifilere göre, İmam Ebu Hanife'nin içtihadına göre bayramın üçüncü gününe kadar kesebilir, akşam vaktine kadar. Şafiilere göre dördüncü gününe kadardır. Kurban kesmek adına abdestli, namazlı, ağzı Kur'anlı bir mümin bulacak, bir mümin kasaba kurbanını kestirecek. Öncesinde kendi kesmek biliyorsa kendi kesecek. Kendisi kesmek bilmiyor ise abdestli, namazlı, ağzı Kur'anlı bir Müslümana kurbanını kestirecek. Böyle bir Müslümanı bulamaz ise diyeceksin namaz kılmayan, Kur'an okumayan, abdest almayan bir adam kurban kesemez mi? Keser, onu da anlatacağım. Neden kesemez? Namaz kılmayan, ondan sonra efendime söyleyeyim abdestsiz, namazsız, Kur'ansız bir adam neden kurban kesemez? Yatırdığı kurban Allah'a teslim olmuş. Onu kesecek kişi Allah'a teslim olmamış ise Allah'ın mahlukatına zulmetmiş olur. Ne yapacak böyle bir adam? Üçüncü gün akşam vaktine kadar gidecek, bir namazlı, abdestli, ağzı Kur'anlı bir kasap arayacak. Bulamazsa eğer üçüncü gün akşam vaktine kadar zaruret babından ben Müslümanım diyen bir kasaba ancak kurbanını kestirebilir. Bakın, hayvanlı yere yatırmış. Allah onun konuşmasını ibadet sayıyor. Onun etini her bir lokma et verdiği zaman bir köle azat etmiş olarak sayıyor. Efendime söyleyeyim, konuştuğu zaman konuşmasını tesbih, adım attığı vakit adımları karşılığında günahını siliyor, sevap yazıyor. Böyle bir hayvanı yere yatırmış, hayvan Allah'a teslim olmuş. Onu kesecek kişi Allah'a teslim olmamış ise o üç günün sonuna kadar arar, bulamazsa zaruret babından ben Müslümanım diyen bir kişiye ancak kurbanını kestirir. Rabbim keseceğimiz kurbanları dergah-ı izzetinde kabul eylesin. Ve Resulullah aleyhissalatü vesselam Hazreti Fatıma'ya bir gün dedi ki ya Fatıma, cennet analarının sultanı Fatıma, kurbanın kesiliyor, kalk git başında dur. Babacığım dedi, başında durmam gerekiyor mu? Evet kızım. Sen de onun kesilmesine şahit ol. Zira ondan akıp yere düşen ilk kan, ilk kan damlası ile birlikte Allah senin gelmiş geçmiş günahlarını bağışlar. Hazreti Fatma anamıza söylüyor Resulullah. Kurbanlarınızın başında durun. Onları namazlı, abdestli, ağzı Kur'anlı olan kişilere kestirin. Eğer namaz kılmayan bir kasaba rastlamazsanız üçüncü günün sonunda zaruret babından Ben Müslümanım diyen bir kasaba kestirirsiniz. Rabbim kesilen kurbanlarımızın sevabını bizlere bağışlasın. Kesilen kurbanların ahiretteki durumu nedir? Resulullah'a onu da sordular. Ahmet bin İshak radıyallahu anh anlatıyor. Dedi o kesildiği vakit büyük bir kurban kes diyor Kur'an-ı Kerim'de Saffat suresinde. Bakıyorsun adam cılız kurban almış. İşte e, kurban e, şeysi taşımıyor, vasıfını taşımıyor. Gösterişli olacak kurban. Kesileceği yere kadar yürüyebilecek. Gösterişli olacak. Paraya kıymıyor. Bakıyorsun en cılızını alıyor. En efendime söyleyeyim gösterişsizini alıyor. Resulullah aleyhissalatü vesselam ne diyor? Gösterişli bir kurban. Zira sen vefat ettiğin vakit, kabirden dirildiğin an senin kestiğin kurban başında duracak. Gözleri mercandan, boynuzları yakuttan, tivleri altın sırmadan ve diyecek ki benim sırtıma bin, seni Arasat meydanına taşıyayım. Resulullah aleyhissalatü vesselam diyor ki sizi sırat-ı müstakimden geçirecek olan kurbanlarınızı iyi seçin. Sizi sırtında taşıyamayacak, bakıyorsun gövdeli küçücük hayvan kesiyor. Ya bir hesap et, seni kaldırabilir mi? Bunlar hikaye değil değerli kardeşlerim. Sırat-ı müstakimde seni taşıyabilecek bir kurbanı kes. Ayet-i kerime diyor ki İsmail'i İbrahim kurban edecekti. Onu çok büyük bir kurbanla müjdeledik. Aynı ayet böyle diyor. Çok büyük bir kurbanla müjdeledik. Bu ayet ne demek istiyor? Büyük kurban istiyor Allah sizden. Gösterişli kurban istiyor. Eğer kurban ibadeti olmasaydı, deselerdi Zilhicce ayının onunda her aileden bir evlat kesilecek. Ahmet'imizi, Mahmet'imizi kurban edeceğiz Allah'a teslimiyet konusunda. Ve sonra bir haber çıksa yerine bir kurban vereceksin. Evimizi satıp kurban verir miydik, vermez miydik? Arabamızı satıp belki çocuğun hayatını kurtarmak için kurban verirdik. Öyle düşünelim değerli kardeşlerim. Yani evlatlarımıza birer fidye kurban. Tivleri adedince Allah rahmet ediyor. Ve son olarak, son olarak değerli kardeşlerim, Arefe günü çok önemli bir gün. Dikkat edin buraya. Hazreti Ebu Bekir Acluni'de geçer, geçen bir mesele. Kutsi hadis. Diyor ki Müzdelife'ye geldik. Müzdelife'ye. Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam tebessüm ediyor. Kurban olayım ona. Koşarak yanına geldik. Ya Muhammed hayırdır sallallahu aleyhi ve sellem. Hayırdır, ne olmuş ya Resulallah? Seni hiç böyle neşeli görmemiştik.
Ve daha sonra sevincinden ağladı. Bugün günlerden nedir? Arefe günü ya Resulallah. Yarın bayram, Kurban Bayramı. Ben Müzdelife'de ümmetimi istiyordum. Diyordum günahkarlarını da bağışla. Sen onların günahı karşısında üzerlerinde kul hakkı varsa bile ya Rabbi, alacaklı kişilere cennetten yer beğendir. Onların borcunu sen öde ya Rabbi. Kul hakkı yemişler, zulüm etmişler. Zulme uğrayanları sen razı et, zulmedenleri de affet ya Rabbi. Ve bana Cebrail geldi, şu kitabın içinde geçer. Bana Cebrail aleyhisselam geldi, dedi Allah senin günahkar ümmetini de affediyor ya Muhammed. Vallahi böyle hadis. Arefe günü Allah'tan tövbe, tövbe istiğfar edin. Ve der ki hadisin devamında, Hazreti Allah Arefe günü kullarını affettiği kadar hiçbir gün affetmemiştir. Arefe gününe dikkat edin. Rabbim kurbanlarımızı kabul eylesin. Kestiğimiz vakit sanki birer İsmail kesiyor gibi. Rabbim kurbanlarımızı dergâh-ı izzetinde kabul etsin. Bizleri ahirette taşıyabilen kurbanları kesmeyi nasip eylesin. Dinleme gayreti gösterdiniz. Son olarak tekrar ediyorum değerli kardeşlerim. Son olarak hayvanlarınıza zulmetmeyin. Onlara merhametli davranın. Gözünün önünde bıçak keskinlemeyin. Zulmetmeyin, merhamet edin. Neden diyeceksiniz? Çok tehlikeli. Hazreti Yakup aleyhisselam Cebrail'e sordu Yusuf'a kavuştuktan sonra. Dedi ya Cebrail, Allah beni yıllarca kuzum Yusuf'tan niye ayırdı? Bunun sırrı esbabı nedir? Cebrail haber ne getirdi biliyor musunuz? Dedi sen kurban kesecektin. Deden e, İbrahim'in sünnetini yerine getirme adına kurban kesecektin. Dişi bir ineği yere yatırmış Hazreti Yakup. O dişi ineğin de bir tane buzağısı var, ağlamaya başlıyor hayvan lisan haliyle. Lisan haliyle diyor ki ya Yakup, anamı gözümün önünde kesme ya Yakup. Anamın kanını akıtma, daha sütünü içiyorum ya Yakup. Hazreti Yakup da o e, yavrusunun önünde anasını kesti. Hatırladın mı? Hatırladım. Sen o yavruyu anasından ayırdın ya ya Yakup. Evet. Allah ayrılık neymiş sen de gör diye seni kuzun Yusuf'tan ayırdı. Vallahi böyle mesele. Kurbanlarınıza iyi davranın. Onların gözü önünde bıçak keskinlemeyin.
Onları kalabalık yerde kestiğiniz vakit kan göstermeyin. Onları kesilecek yere götürürken onları dövmeyin. Ehil olan kim, ehli olmayan kimselere kestirmeyin. Hele hele namaz kılmayan, abdest almayan, dudağında kurban olmayan bir kimseye kurbanınızı kestirmeyin. Ancak üçüncü gün son güne kadar namaz kılan bir kasap bulamazsanız, ben Müslümanım diyen bir kafa, kasapta zaruret babı kestirebilirsiniz. Çünkü kurban teslim olmuş, onu kesen Allah'a teslim olmamış ise hayvana zulümdür bu değerli kardeşlerim. Rabbim gecenizi mübarek eylesin. Çok fazla zamanınızı aldık. İnşallah istifade etmişizdir. İnşallah Rabbim e, konuşmamızda tesir ihsan eyler. Sizler gayret gösterip bu sohbete katıldınız. Allah sizlerden razı olsun. Allah keseceğiniz kurbanları tekrar söylüyorum kabul eylesin. Bizleri bayrama ulaştırsın ve bayramı hakkımızda hayırlı ihsan eylesin. Bizleri kendi isti- istikametinde istihdam eylesin. Dua edelim. Kimin gönlünde ne muradı var ise Rabbim hayır üzerine hasıl eylesin.